Oziman video başlat bir anda.
Arkadaşlar hepiniz dünkü çöküşten sonra birazcık strese girdiniz. Bakıyorum şemaya ve tabloya, kesinlikle kendinizi sıkmanızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Bakın ben tam tam 7 senedir bu piyasanın içerisindeyim ve bu tarz şeyler gayet normal. Zaten şemamıza da baktığımız zaman şema bize diyor ki yaprak kürek coin için zaten diyor buradan buraya diyor ben bunu kürekledim diyor. Yani kumu attım üstüne tepeyi oluşturdum diyor. Ama siz diyor burada eğer heyecan yaparsanız diyor buradan diyor aşağı doğru yaprağı yersiniz diyor. Bakın yaprağı yememek lazım burada. Yani tamam yeşillik zararlı değil ama yaprağı yedim mi de ne oluyor? Bizim paramız gidiyor yani. Yani çok çok önceden girdiğim için çok büyük paralar kazandık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İzleyicilerimizin de bu paraları kazanması için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Tabii ki bugünkü konumuzda işte son zamanların en meşhur coin'i yaprak kürek coin'iydi arkadaşlar. Heyecan yapmaya gerek yok. Yani şuralarda yaprağı yemiş olabilirsiniz ama tekrar bir küreklenme söz konusu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Telefonum.
Cebahattin.
Alo. Abim.
Ödesene borcu.
Abi vallahi ödeyeceğim ya. Ödeyeceğim ya. Bu yaprak kürek coin bana birazcık yaprağı şey yaptı da abi. Aynen. Sen de mi yapacaksın abi?
Kaç yıldır sallıyorsun it.
Abi yapma abi. Yükselecek ben inanıyorum abi. Nasıl? Abi oralara kadar gitmeseydim bari. Alo. Abi. Hakikaten yaprağı yedik. Arkadaşlar hepiniz Genç Girişimci'ye hoş geldiniz. Şimdi hemen ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Panik yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ne yaptı? Her zaman yaptığı gibi dostlarım bazı satışlar, bazı alışlar oldu. Zaten çok iyi gidiyoruz şu anda. Önce biliyorsunuz ki buradan küreği yukarı doğru küreği ata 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 geldi. Sonra inceden bir yaprak yedirmasyonu yaptı. Ama hiç sıkıntı yok. Bakın ben üniversite okuyayım diye çıktığım bu yolda şu anda deli gibi bir para kazancındayım. Ne yaptık? Buralara gelince sattık, buralara gelince aldık. Benim bundan 4 sene önce size yani nasıl inandırırım bilmiyorum. Tam bu sektöre 250 TL ile giriş yaptım. Şu anki hesap bakiyem Allah sizi inandırsın 250.000 TL.
Artı yani bu benim içerisinde paraların yani coinlerin olduğu hesap değil, cash para. Nereden baksanız 1 milyona yakında şu anda coinlerde param vardır. O yüzden sizden rica ediyorum, kesinlikle burada ben yaprağı yedim deyip satmayın. Bırakın bu böyle iyice bir küreklensin. Eminim ki yani gerçek şartlarda eminim ki biz genç kardeşler, genç dostlar, üniversiteli gençler hepinize kazandıracağım. Yani kazanmamak mümkün değil ya. Ben mesela şimdi kapatacağım kamerayı, masaja gideceğim arkadaşlar. Oradan sonra da yatta gezimiz var bizim yani. Organizasyonu da ben düzenliyorum böyle. Havuzlar, şeyler. Siz de böyle bir hayat yaşamak istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, hadi. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Öncelikle yaprak kürek coin'de sıkılacak herhangi bir durum söz konusu değil. İtalya'dan almış olduğum veriler üzerinde sizin de bildiğiniz gibi Fibonacci'miz gayet güzel bir direnç göstermekle beraber Ishimoto bulutunda da bir sıkıntı gözükmüyor. Direnç ve destek noktalarına da bakacak olursak eğer şu an 0,00001 ile 0,00002 arasında gelip gitmekte. RSI'da durumlar çok güzel değil ama MA20'ye bakacak olursak kürek coin'in yani yaprak kürek coin'in kürek kısmının şuraya şöyle bir dokunuş yapması gayet bence iyi. Ben hiç kendinizi sıkmanız gerektiğini düşünmüyorum. Ben bu piyasada yaklaşık 65.000 euro bir para kaybetmiş olmama rağmen yaprak kürek coin'den aşırı derecede umutluyum arkadaşlar. Kaybetmiş olduğum o parayı da nasıl kaybettim? Biliyorsunuz ki tam küreye geldiğinde sattık. Pardon, tam küreye geldiğinde aldık. Yani ne yaptığımızı bile bilmiyoruz aslında. Siz de bunları yapmayın. Buradayken aldık. Baktık düşmeye başladı. Geldik yaprak kısmında sattık. Ne oldu tabii, biz de yaprağı yemiş olduk o esnada. Zararımı çıkartacağımı düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı da görmüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bu para geri gelmez. Bu para geri gelmez.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Yaprak Kürek Coin'de işler çok güzel gitmiyor ama bizim için de tabii problem değil. Niye? Çünkü biz hodl'cıyız abi. Biz her zaman her zaman bekliyoruz. Yani ben şu an fark ettim. 6 senedir bekliyorum. Ama niyeyse kazancım 65 lira. Niye bekliyorum ben de bilmiyorum. Ben niye bekliyorum ya? Kapat.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse.